Arkadaşlar bugün Roblox'ta video çekiyoruz ve Build to Survivor oynuyoruz. Arkadaşlar kuzenimle video çekiyorum bugün. Çünkü bu da ilk videomuz olacak. Arkadaşlar bu oyun garip, böyle inşa edip böyle katiller geliyor. Onlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Burada kuzenimin evi var. Bugün biz de bir ev yapacağız.
Arkadaşlar bir tane daha güvenli ev yaptım. Süper güvenli. Girilmiyor eve. Hiç kimse yok.
Yiğiz buraya açsana.
Neden buraya kapı koydun? Açsana.
Yiğiz ben çıktım bile.
Nasıl çıktın?
Bak.
Nerede?
Gel bak göstereyim. Hani Yağız buradan çıkılmıyor ya böyle. Ama böyle çıkılıyor.
Hmm.
Veya böyle. Arkadaşlar böyle.
İçerisini tam yapmadım.
Evet yapmamış.
Yapamadım. Yok.
Şimdi ben de ev yapacağım kendime. Benim evim ağaç ev olacak. İlk önce kahverengi alıyoruz.
Bir tane mutfak yapalım.
Bayağı bir uzun çizeceğim.
Şuraya mutfak. Bir
Oyunda ne kadar uzağa git, yukarı gidiyorsa o kadar yukarı gideceğim. Tamam en yukarı.
Şöyle manzara. Burası çekmecelerle dolu bir yer.
O zaman biraz aşağı gidelim arkadaşlar. Buraya blok koyulmamış.
Evet. Şuralar çekmeceler olacak.
Tam böyle olur.
Yani
Arkadaşlar oyunda bir de kılıç alma varmış. Hemen bir kılıç alalım. Şunları bir öldürelim. Haydra.
peki. Kim geldi? Bıçaklı mı? Kim geldi Ali?
Noel Baba gibi bir geldi.
Aa, Noel Baba geldi sana. İyi ki de dalmamışsın Ali.
Noel Babalar veya Among Us'ta hatırladım.
Tamam.
Ben hemen şuradan merdiven alayım.
Kısa yol yapmalıyım bir tane. Ne olur ne olmaz. Acil yol.
Ben koyamıyorum ya. Bütün dünya bu ne? Böyle tırmanıp tırmanıp çok güzel koyuyor. Aynı Minecraft gibi. Ama Minecraft değil. Arkadaşlar böyle katiller geliyor. Kazanırsanız yüz lira veriyorlar. Kaybederseniz hiçbir şey olmuyor. Ama eğlenceli bir oyun. Oyunun ismi bu arada söyleyeyim. Build at yani ot yani to Survivor.
Yani İngilizcesi olanlar bilir. Yani yazar. Arkadaşlar bu arada e, size bir kanal söyleyeceğim. Onda abone olmayı unutmayın. Yağız İlker K Kaan diye bir kanal. Kanal.
Arkadaşım.
Arka, bir arkadaşımın kanalı. Onda abone olursanız sevinirim.
Onda da ben varım arkadaşlar.
Yani onda da Yağız var. Orada Yağız'ın yüzünü görebilirsiniz.
Evet.
Yağız bana bir renk söylesene.
Mavi. Akıllı.
Benim kırmızı renk. Ben kendime kocaman.
Evet, rampa yaptım. Boşu boşuna rampa yaptım.
Ya.
Baksana.
Tamam. Gelince gösteririm Yağız.
Evet, başka ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Arkadaşlar ben ilk başta ev yapıyordum. Sonra bir anda gemi yapmaya karar verdim. Nasıl bir
Ben de kendime bir anda ev yapacakken ağaç ev yaptım.
lamba koyalım biraz.
Yani arkadaşlar o herkes hayatta kaldı.
Evet, kim o? Ben gördüm. Evim bitti. Arkaya da bir şeyler koyalım. Şezlong koyacağım. Ha, şezlong var mı?
Var ama Robux.
Şimdi şezlong buzu kendimize.
Bak Yağız en altta. Min, Winter.
Evet, gördüm ben.
Winter Kit.
O zaman biz de kendimiz yap.
Yağız en altta geldi.
Gördüm hani. Robux. Ay, bizde yollar vardı kardeş.
Arkadaşlar biz hemen böyle evimizi yapıp geliyoruz. Arkadaşlar e, evleri bitirdik. Bu arada size bir şeyim var. E, söylemiştim hatırlamıyorum ama Yağız İlker Kaan diye bir kanal var. Ona abone olmayı ve like atmayı, videolarını unutmayın. Benim de beğendiğim bir kanal. Yani arkadaşlar video evleri gezdikten sonra videoyu bitireceğiz. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Yağız ilk önce senin evini yazalım. Arkadaşlar Yağız'ın evine girdiğimiz anda ilk başta böyle kocaman dolaplar var. Sonra şurada musluğumuzu, ellerimizi yıkayalım. Burada blenderımız var. Şurada şeyimiz var. Neydi bunun ismi? Mikrodalga. Sonra burada dev bir mas- yemek masası var. Burada buzdolabı var. Şurada yine çekmece var. Yağız üst kata çıkalım. Şurada garip bir merdiven var. Ne olduğunu anlamadım.
Lan ben öldüm.
Arkadaşlar
Aşağıdaymış.
aşağıda impostorlar var.
Oğlum ben daha yeni öldüm bak.
Arkadaşlar burada bir sürü koltuk var.
Arkadaşlar Yağız öldü. Bu arada Yağız'ın Arkadaşlar Yağız öldü. Ee, Yağız'ın evi böyle garip.
Pardon.
Ee, bir sürü bir sürü koltuk var.
Üst kata baktın mı?
Üst kata baktım evet. Aa, buradan içeri giriliyor. Yağız şurayı bir açsana.
Geliyorum.
Arkadaşlar Yağız'ı bekliyoruz.
Arkadaşlar Ali'nin eski evindeki şeyi gördüm. Ben onu gördüm.
Arkadaşlar buradan gizli bölmeye bir girebiliyorsunuz. Oğlum gir.
Ana. Dur açıyor Ali. Ay altta ben olmalıyım. <laughs> Açtım açtım açtım.
Açtım. Gir gir gir. Ha girdik. Sen de gir.
Ben ben bu koltuklara oturmuyorum.
Evet. Arkadaşlar işte böyle bir ev var. Yağız gel benim eve geçelim. Tabii sen aşağı in.
Tamam aşağı ince. Lan insene artık ya.
Evet.
Arkadaşlar dünyanın en mantıklı şeyini yapacağım sana. Allah Allah. Kim yapacak ki bunu? Gereksiz.
Hadi gelin arkadaşlar. Benim ev gezelim.
Ali.
Benim ev böyle uzun böyle dik. Ben bunu ağaç ev yapacaktım sonra değiştirdim. Benim ev böyle aşırı kapsamlı değil. Arkadaşlar bu video üç like gelirse yeni bir videosunu çekeceğiz bu oyunun. Veya beş like gelirse. Yani oğlum ben yukarı niye çıkamıyorum?
Bu ne lan Ali? Ali. Ali bu ne? Mini minnacık bir yatak. Ana ben can yeri koymaya gidiyorum. Geliyor.
Burada adam var. Benim evime girmiş. Burada adam var. Arkadaşlar buradan videoları falan editliyorum. Sonra burada yatağım var, yatıyorum. Arkadaşlar video bu kadardı. Yağız yanıma geldi, videoyu bitirelim artık.
Dur oğlum beni dalan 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 birileri var.
Arkadaşlar hemen Yağız'ı bekleyelim. O sırada şunları da bir keselim.
Ali, Ali seni dalanları boğum hepsi öldü.
Bir aşağı atlayalım. Hadi gel.
Ali dur, senin altında birileri var.
Yok.
Benim hayır bak. Evet. Üzümler. Şey.
Yağız hadi gel. Şöyle ya, dur. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.